Evet değerli arkadaşlar, hoş geldiniz. Şimdi bu dersimizde Angular mimarisindeki form yapılanmasının alt başlıklarını incelemeye devam ediyoruz. Şimdi bu dersimizde e, kullanıcılarla etkileşime girmemizi sağlayan bu form yapılanmalarındaki e, statüleri programatik olarak nasıl yönetebileceğimizi inceliyor olacağız. E, bir başka deyişle Changing the Status başlığı altında bir formun kullanıcılarla olan etkileşim neticesindeki durumlarını programatik olarak nasıl yönetebileceğimizi değerlendiriyor olacağız arkadaşlar. Tabi şimdi burada Changing the Status'tan kastettiğimiz nedir sorusunu ce- cevaplayarak dersimize başlayacağız. Ardından e, belli başlı fonksiyonlarımız olacak. Bunları değerlendirip dersimizi nihayete erdiriyor olacağız arkadaşlar. Şimdi Changing the Status kavramından kastettiğimiz şudur ki Angular'daki form yapılanmasının state'ini programatik olarak değiştirmemizi sağlayan fonksiyonlar bütündür. Hocam, Angular'daki form yapılanmasının state'inden kastettiğimiz nedir? Şimdi bunu esasında biz yaklaşımları incelerken sizlere göstermiştim. Şimdi yaklaşımlar dersine giderseniz orada e, form yapılanmalarına dair belli başlı property'lerimiz mevcuttu. Ne gibi property'ler mevcuttu? Örneğin mesela bir formun neyi vardır? Valid değeri vardır. Bir formun touch değeri vardır. Dirty değeri vardır. Efendime söyleyeyim e, pristine değeri vardır. Şimdi bunun gibi değerler formun üzerinde yapılan işlemlerin, aksiyonların mahiyetine göre değişiklikler göstereceklerdir arkadaşlar. Yani formun durumunu ifade eden değerlerdir bunlar. Neyi kastediyorum? Şimdi mesela form ekrana yüklendi. Şimdi bu ekrana yüklenmiş olan formun ilk etapta touch property'sinin değeri false'tur. Çünkü kullanıcı formla daha ilk etkileşime bile girmemiştir. Yani gidip formun üzerinde tıklayıp herhangi bir değer girme girişiminde bulunmamıştır. Kullanıcı ne zaman ki bu formu doldurmak, yani etkileşime girmek ister, o zaman ne yapıyor? Fareyle gidiyor, forma tıklıyor, değil mi? İşte bu eylemi yaptığında touch property'sinin değeri true olarak değiştirilecektir. Yani oradaki state, durum arkadaşlar, ona göre güncellenecektir. İşte bu tarz durumları, kullanıcının yapmış olduğu aksiyonlara göre değişkenlik, değişiklik gösteren durumları programatik olarak nasıl yönetebiliyoruz, nasıl değiştirebiliyoruz? Bu dersimizde bunu inceliyor olacağız. Tamam mıyız? Devam. Bu fonksiyonlar aracılığıyla, şimdi biraz önce söylediğim gibi dersin devamında fonksiyonlar göreceğiz. Bu fonksiyonlar aracılığıyla bir formun ve formdaki kontrolün durumunu programatik olarak yahut kullanıcı arayüzü aracılığıyla değiştirebilir ve genel anlamda durumu güncelleyebiliriz. Dediğim gibi e, touch property'sini değiştirebilmek için kullanıcı arayüzünü kullanabilirsiniz. Forma gidip tıklayabilirsiniz ya da birazdan göstereceğim fonksiyonlardan istifade edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi gelin bu fonksiyonları tek tek değerlendirmeye başlayalım. İlk olarak inceleyeceğimiz fonksiyonumuz markAsTouched fonksiyonudur. Şimdi bu fonksiyon neye yarıyor diye sorarsanız eğer, Bu fonksiyon ile herhangi bir formda yahut o form içerisindeki herhangi bir kontrolde işlem yapılırsa formun ve ilgili kontrolün touch özelliği true olarak değiştirilecektir. Hocam touch özelliği neydi? Biraz önce ifade ettim. Bunu önceki derslerde zaten konuşmuştuk. Tekrardan hatırlatıyorum. Bir formla kullanıcı etkileşime girme kararı verdiğinde yapmış olduğu ilk etkileşimsel eylem o forma tıklamaktır. Forma tıkladığında, yani dokunduğunda touch özelliği, daha doğrusu state'i güncellenecek ve true değerini alacaktır. Yani kullanıcının bu formla ilk etkileşime girdiğini biz buradan anlayacağız. Artık hangi istatistiksel çalışmada bunu kullanacaksan, öyle bir ihtiyacın varsa touch özelliğinden ilgili veriyi okuyacaksın. Tamam mıyız? Devam. Yani ilgili forma ya da form kontrolü dokunulduğunda programatik olarak ifade, e, dokunulduğu programatik olarak ifade edilmiş olunacaktır arkadaşlar. Şimdi görüldüğü üzere burada form üzerinden direkt markAsTouched fonksiyonunu çağırabilirsiniz. Yahut bir form kontrol üzerinden ilgili fonksiyonu çağırabilirsiniz. Bu komutları çalıştırdığınız takdirde formun olsun ya da kontrolün olsun e, touch property'lerin değerinin true olduğunu göreceksiniz. Yani kullanıcı arayüzü üzerinden bu işlemi nasıl yapabiliyorsanız programatik olarak da bu şekilde ilgili fonksiyonla e, aynı durumu gerçekleştirebiliyorsunuz. Durumu bu şekilde güncelleyebiliyorsunuz. Eğer ki bu fonksiyonda only self parametresine true değerini verirseniz hangi yapıda kullanıyorsanız sadece o yapının touch özelliğini etkileyecektir. Şimdi bir önceki dersimizde only self parametresinden bahsetmiştim. Orada sadece validasyonel açıdan değerlendirdik. Halbuki only self esasında arkadaşlar hangi eylem amaçlı kullanılıyorsa e, bu eylemin yapılmış olduğu yapı neyse, obje neyse, yani formun içerisindeki form kontrolü bahsediyorum. Sadece o eylemin o kontrolle alakalı olup olmamasının kararını veriyor. Buradaki eylem bir validasyonel eylem olabilir. Buradaki eylem durum değiştiren, işte markAsTouched gibi bir fonksiyon olabilir vesaire. İşte bu eylemleri sen bir kontrol üzerinde gerçekleştiriyorsan bu e, validasyonel davranışta olduğu gibi state'te de aynı şekilde e, hiyerarşik olarak bütün yapılar, bütün form gruplar tetiklenecek ve ona göre genel anlamda formun e, state'i güncellenecektir. Haliyle arkadaşlar buradaki eylem neticesinde formun değil de sadece ilgili kontrolün değiştirilmesini, daha doğrusu ilgili kontrolün state'inin etkilenmesini istiyorsanız only self parametresini kullanabilirsiniz. Yani only self sadece e, validasyonlar için değil, state durumlarını da programatik olarak yönetirken kullanacağımız bir E, davranışsal parametredir. Tamam. Haliyle burada bakın mesela görüldüğü üzere ben form control üzerinden ilgili fonksiyonu çağırıp only self'e true değerini verirsem burada formumuz etkilenmeyecek. Sadece ilgili e, kontrolün touch değeri true olarak değiştirilecektir. Bak, only self olmaksızın ben markAsTouched fonksiyonunu çağırırsam burada formun da touch property'si true olarak güncellenecek. Only self'e true verirseniz form etkilenmeyecek. Sadece form control buradaki yapılan eylemden etkilenmiş olacak. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Şimdi buraya devam etmeden önce şimdi buradaki anlatılanların hepsini gelin uygulamaya başlayalım. Şimdi e, bir önceki dersimizde yapmış olduğumuz form çalışmasını ben burada örnek amaçlı aldım arkadaşlar. Burada her göstereceğim fonksiyonu hızlı bir şekilde sizlere örnek olarak gösterebilmek için, tecrübe edebilmek için böyle bir altyapı çalışması yaptım. Şimdi burada markAsTouched fonksiyonuna karşılık bir button'ımız var. E, bu button'a tıkladığımda aynı isimde bir fonksiyonu, event'i tetikleyecektir. Bunun içerisinde biz e, ilgili formun ve bu formun altındaki herhangi bir form kontrolün e, touch özelliğini değiştirmeye çalışalım. Hemen şöyle geliyorum. Şimdi diyorum ki this nokta frm diyorum. Şimdi ilk olarak e, formun touch özelliğini değiştirelim. Şöyle geldim arkadaşlar. Bakın, formun touch özelliğinin değiştirilmesinin talimatını programatik olarak vermiş oldum. Şimdi burada markAsTouched fonksiyonuna, daha doğrusu butonuna tıkladığım zaman dikkat ederseniz formun touch özelliği true olarak değiştirilecek. Ama ve lakin name kontrolünün touch özelliği false olarak kalmaya devam edecektir. Hatta burada şunu göstereyim öncelikle size. Şimdi bak, formun üzerinde herhangi bir yere tıkladığımda bak dikkat edersen artık formun touch özelliği true olacak ama name e, kontrolünün touch özelliği ise false olarak kalmaya devam edecektir. Şimdi tekrardan sayfayı güncelleyip bak şimdi name'e tıkladığımda hem formun touch özelliği hem de arkadaşlar name kontrolünün touch özelliği true olarak güncellenecektir. Şimdi bunu biz arayüz üzerinden gerçekleştirebiliyoruz. Programatik olarak da e, markAsTouched fonksiyonunu kullanmamız gerekiyor. markAsTouched fonksiyonunu formun üzerinde bu şekilde kullanırsak e, sadece formun touch properties'in değerini güncelleyecektir. Yok eğer bir yandan da siz gelip bunu form kontrolünün üzerinde, örneğin name diyelim, bu şekilde kullanırsanız hem form kontrolün hem de e, formun değerini değiştirecektir arkadaşlar. Görüldüğü üzere. Tabi burada only self'ten bahsettim. Şimdi only self şurada devreye giriyor. Biz formun üzerinde değil de form kontrolün üzerinde markAsTouched fonksiyonunu kullanıyorsak bu durumda arkadaşlar hem form kontrol hem de form etkilenecektir. Tıkladığımda bakın ikisi de ikisinin de touch properties'inin değeri true olarak değiştirilmiş oldu. Şimdi ben bu işlemin sadece ilgili form kontrolünü etkilemesini istiyorsam burada yapmam gereken only self parametresine true değerini vermek.
Anlaşıldı mı? Bu işlemi uyguladığımızda görüldüğü üzere ilgili form kontrolünün değeri değiştiriliyor ama ve lakin form buradaki değişiklik neticesinde state'ini değiştirmiyor. Daha doğrusu buradaki eylem neticesinde formun state'i değiştirilmiyor, etkilenmiyor. Olayımız bu. Evet, ilk e, fonksiyonumuz buydu. Şimdi gelin bu fonksiyonla ilgili slaytımızdaki detayları okuyalım. Misal olarak aşağıdaki komut normal şartlarda name isimli form kontrolünün ve bulunduğu formun touch özelliğini değiştirecekken onlySelf parametresi sayesinde sadece ilgili kontrolü etkileyecektir. Tamam mıyız? Böylece kontrolün touch değeri true olurken formun ise false olarak kalmaya devam edecektir. Tamam, bu çok lüzumlu bir detay değil sanki. Neyse, hızlıca geçelim. Şimdi OnlySelf ile ilgili şunu unutmayın arkadaşlar. Burada OnlySelf'in üzerinde bir nebze olsun durduk. Esasında bu OnlySelf parametresini tüm fonksiyonlar için genelleyebilirsiniz. Tamam mıyız? Dersin devamında ilgili parametreye dair örneklendirmelerin kullanıldığı fonksiyonun mahiyeti ne olursa olsun aynı davranışı sergileyeceğini peşinden söyleyebiliriz. Yani OnlySelf o işi artık hangi işse, hangi aksiyonsa onu sadece ilgili kontrol seviyesinde yapan, sadece ilgili kontrolü etkileyen bir parametredir. Bunun kararını vermemizi sağlayan bir parametredir. Tamam. Devam. Şimdi bir diğer fonksiyonumuz markAllAsTouched fonksiyonu arkadaşlar. Bu fonksiyonumuz ise e, markAsTouched fonksiyonunda olduğu gibi kontrolün ve kontrolün altındaki tüm kontrollerin touch özelliğinin değerini true olarak değiştirecektir. Şimdi burada adres isimli bir form grubumuz var dikkat ederseniz. Bu hatta şöyle kod üzerinde göstereyim. Bakın, bir önceki derste yapmıştık. Adres isminde form grubumuz mevcut. Şimdi biz bu form grubu üzerinde e, touch değerini değiştirmek istiyoruz. Programatik olarak ben bu form grubunun altındaki bütün kontrollerin touch değerini, e, özelliğini, state'ini true olarak değiştirmek istiyorum. Şimdi bunu markAsTouched fonksiyonuyla gerçekleştiremem. Eğer ki markAsTouched fonksiyonunu bu şekilde bir grup üzerinde uygularsam ilgili formun ve o grubun e, bulunmuş olduğu adres kontrolünün değerleri true olarak, yani touch değerleri true olarak değiştirilmiş olacak. Ama bu grubun altındaki form kontrollerin değerleri değiştirilmeyecektir. Burada, burada örneğin e, country'nin touch değerini yazdırmışız. Görüldüğü üzere false olarak bunu yazdıracaktır. Eğer ki biz bir form grubunun altındaki tüm form kontrollerin touch değerini tek seferde değiştirmek istiyorsak markAllAsTouched fonksiyonunu kullanmak zorundayız. Tamam mıyız? Bu şekilde adres form kontrolüne markAsTouched fonksiyonuyla programatik olarak müdahale edersek sadece adres kontrolüyle form bundan etkilenecektir. Tamam mıyız arkadaşlar? Yok eğer ilgili form grubu Mark all as touch fonksiyonuyla tetiklersek bu durumda ise arkadaşlar bakın dikkat, form kontrolü, adres form kontrolü, bu form kontrolünün altındaki tüm kontroller etkilenecek. Yani touch e, properties'inin, state'inin değeri true olarak değiştirilecek. Lakin buraya dikkat, formun touch değeri değiştirilmeyecektir. Form bu fonksiyondan etkilenmeyecektir. Anlaşıldı mı? E hocam niye form etkilenmiyor? Bunu da böyle inşa etmişler. <laughs> Yapacak bir şey yok. Tamam. Ekstradan bilgi olsun diye bunu buraya yaz- yazdım. Hani unutacaksınız tabii ki de ama böyle çok istatistiksel bir çalışma yapıyorsanız e, bu karşınıza çıkacaktır. Hani burada ben söylemiş olayım. E, çok da böyle aman aman bir bilgi değil ama istatistiksel çalışmalarda dediğim gibi karşılaşırsanız eğer e, ne olduğunu zaten daha net anlamış olacaksınız. Devam. Ha bu arada bunu da hemen örneklendirelim. Şöyle geldim. Şimdi e, mark all as touch fonksiyonuna tıklanıldığında e, bunun göstermesini şöyle yapacağız. Burada bir tane daha B R koyalım. Ardından e, ne diyelim? Mesela country diyelim. Country form control touch'ı e, nereden elde edeceğiz? Adresin içerisindeki country'den elde edeceğiz. Şöyle bir e, nerede? Ha, format document diyelim. Şimdi geldim şöyle arkadaşlar. Mark all as touch fonksiyonunu şöyle form üzerinde uygulayalım. Hemen geliyorum. Form nokta mark all as touch fonksiyonunu çağırıyorum. Tekrardan formatlayarak kaydediyorum. Tarayıcıya geliyorum. İlgili fonksiyona tıkladığımda arkadaşlar görüldüğü üzere hem formun hem name e, form kontrolün hem de country'nin touch özelliklerinin değiştirildiğini gördük. Tabi burada name değil de adres yazarsa daha anlamlı olacaktır buradaki örneklendirme için. Onun için şöyle yapalım. Name'in dışında şöyle gelelim. Bir de adresi yazdıralım. Şuraya da adres diyelim. Hepsini görmüş olalım. Sıkıntı yok. Mark all as touch fonksiyonuna tıkladım. Ha bu arada hata aldık. Neyi gözden kaçırdık acaba? Şöyle bir bakalım. Adres dedik. Ha yanlış yazmışız. Şöyle düzeltip tekrardan geliyorum. Evet, ilgili butona tıkladığımızda bakın görüldüğü üzere e, hem formun hem name'in hem adresin hem de country'nin arkadaşlar touch properties'inin değerinin true olarak değiştirildiğini görmüş olduk. Benzer mantıkla burada biz formun değil de e, formun içerisindeki adresin altındaki kontrolleri değiştirmek istiyorsak, tıklanmış vaziyete getirmek istiyorsak bu şekilde çalışma sergileyebiliriz. Bakın adres ve adresin altındaki form kontroller etkilendi ama form ve adresin dışındaki form kontroller ilgili fonksiyondan etkilenmedi. Bu amaçla kullanılan bir fonksiyondur. Tamam. Devam.
Sıradaki fonksiyonumuz markAsUntouched fonksiyonu. Şimdi bu fonksiyon arkadaşlar e, tetiklenen form yahut form kontrolünün touch özelliği false olarak ayarlanacaktır. Tamam mıyız? Bu fonksiyon ile tetiklenen form yahut form kontrolünün touch özelliği false olarak ayarlanacaktır. Yani tıklandıysa bir forma sanki tıklanmamış gibi state'ini değiştirecektir. İlgili yapının dokunulmadığına dair programatik dokunuşlar yapılırken tercih edilmektedir. Artık ne yapacaksanız, böyle bir gayeniz varsa bu fonksiyon üzerinden operasyonu yürütebilirsiniz. Ee, görüldüğü üzere ilgili fonksiyon form kontrolü seviyesinde kullanılıyorsa eğer ilgili kontrolün touch özelliğini false yapacak, lakin formunki true olarak kalacaktır. Şimdi form kontrolü seviyesinde bu fonksiyonu uyguluyorsanız beklenen zaten bu davranıştır. O form kontrol sadece o form kontrolünün touch özelliği false edilecek ama formun e, true olarak kalacaktır. Yok eğer formda kullanıyorsanız arkadaşlar formun e, touch özelliğini true olarak kalacaktır. Tamam mıyız? Devam. Form üzerinde ilgili fonksiyonu kullanırsak eğer formun da bu sefer touch özelliğini false'a çekecektir. Tabii ki de formun altındaki bütün form kontrollerinde touch özelliğini false'a çekmiş olacaktır. Bu sefer bu ambulans ya da itfaiye olabilir. Onun için ne yapıyoruz? Allah'tan şifa diliyoruz. Sövmüyoruz arkadaşlar. Yani böyle e, seslere eyvallah diyorum ama onun dışında şehir eşkıyalarına biliyorsunuz malumunuz. E, iyi niyetlerimizi onlara ayrı bir şekilde uçuruyorum. Neyse, devam. Aynı şekilde form üzerinde bu fonksiyon tetiklenirse hem form hem de form içerisindeki tüm kontroller bu fonksiyondan etkilenecektir. Diğer fonksiyona gelmeden hemen şunu da bir tecrübe edelim. Ee, şimdi burada this nokta form üzerinden arkadaşlar mark, efendime söyleyeyim, as untouched fonksiyonunu çağırıyorum. Herhangi bir form grup üzerinden örneklendirmeyi sizlere bırakıyorum. Tamam mıyız? Form üzerinden bu çalışmayı yaptığımızda görüldüğü üzere, hatta şöyle yapalım. Bir ilk önce bütün formunkini güncelleyelim diyecektim ama e, all as touch fonksiyonu adres seviyesinde kullanıldığı için şunları güncelledi. Olsun. Hani bu vaziyetteyken untouch fonksiyonunu tetiklediğimizde görüldüğü üzere formun true olsaydı false'a dönüştürülecekti. Ee, ve altındaki true olan bütün touch property'lerin hepsini, daha doğrusu kontrollerin touch state'lerini false olarak dönüştürmüş oldu. Olay bu. Basit. Devam. markAsDirty fonksiyonu. Arkadaşlar, bu fonksiyon ile ilgili formun yahut form kontrolünün dirty değeri programatik olarak değiştirilebilmektedir. Tabi burada dirty'den kastımız arkadaşlar forma tıklanmıştır. Yani touch artık true olmuştur. Ondan sonra üzerinde belirli değerler yazılmıştır. Formda kontroller üzerinde herhangi bir kirletme durumu söz konusudur. Dirty e, state'i de true olarak geçerli olacaktır. Haliyle şöyle devam edersek eğer, şimdi bakın görüldüğü üzere formumuzun üzerinde herhangi bir değer yazılmamış olsa dahi biz bunun dirty'sini true olarak değiştirmek istiyorsak bu fonksiyonu kullanabiliriz arkadaşlar. Olayımız bu. Hemen şöyle gelelim. Programatik olarak bunu da tecrübe edelim. E, formun üzerinde this nokta frm diyelim. Mark as dirty fonksiyonunu çağırarak sanki e, formun üzerinde bir işlem yapılmış gibi programatik olarak ifadede bulunabiliriz. Şimdi normalde ben forma tıkladığımda e, touch değerimiz bizim true olarak gözükecektir görüldüğü üzere. Şimdi burada ben bir şey yazdığım anda bakın dirty e, state'i true olarak değiştirildi. Şimdi bunu ben programatik olarak yapmak istiyorsam da markAsDirty e, fonksiyonundan bu şekilde istifade edebilirim. Olay bu. Tamam mıyız? Devam. Evet, şimdi diğer fonksiyona gelirsek arkadaşlar, bu arada esasında ben biraz önce dersi bitirmiştim ama O B S üzerinden yaptığım yayın nedense bir anda durdu. Ee, artık Linux'tan mıdır, O B S'ten midir nedir bilemiyorum ama slide'ı şu anda takip etmiyor. Ya bir saçmalıklar silsilesi yaşadım arkadaşlar. Normalde bir yarım saat, bir saat önce bitirmiştim dersi. Anca e, bu noktaya gelebildim. Şimdi e, bakın normalde ben sunumu ilerletiyorum ama şu anda ekrana yansımıyor. En azından kod kısmına geçince bunu görebiliyorsunuz. Birazcık zahmetli olsa da dersin sonunu getirmeye çalışacağız. Yani bu konuda gerekirse Linux'tan vazgeçip e, Windows'a dönebilirim. Çünkü bu Linux ortamında eğitim anlatmaya çalışmak demek, yani Daktilo'da kod yazmaya çalışmak gibi bir durum diyebilirim arkadaşlar. Vermediği problem yok. Buna rağmen ders süreçlerinde size yansıtmamak için göbeğim çatlıyor neredeyse ama ciddi manada yorucu bir süreç olmadı değil. Şimdi velhasıl e, sıradaki fonksiyonumuz markAsPristine fonksiyonu. Bu fonksiyon ile ilgili formun yahut form kontrolünün pristine değerini true olarak değiştirmemiz sağlanabilmektedir arkadaşlar. Böylece sanki ilgili forma hiç dokunulmamış, yani formda bir çalışma yapılmamış mahiyetinde bir operasyon programatik olarak gerçekleştirilebilecektir. Ekranda görüldüğü üzere ister form kontrol seviyesinde isterseniz de form seviyesinde ilgili fonksiyonu kullanarak formun e, pristine özelliğini değiştirebilirsiniz. Hemen şöyle gelelim. Formumuzun markAsPristine e, fonksiyonu aracılığıyla pristine state'ini bu şekilde programatik olarak ayarlayabilmekteyiz.
Şöyle geliyorum. Şimdi e, bu arada tabi markAsPristine deyince pristine ile ilgili değerlerim zaten true'ydu. Ya haliyle arkadaşlar şöyle bir değişiklik yapalım mesela. Şuralarda belirli oynamalar yapıyorum. Bakın dikkat ederseniz formun olsun, name'in olsun, pristine değeri şu anda false. E, markAsPristine fonksiyonuyla bu değerleri ekranda görüldüğü üzere true'ya dönüştürebiliyoruz. Yani böylece state ile oynayabiliyoruz. Devam edersek eğer, burada şimdi siz yeni slide'ı göremiyorsunuz ama ben şöyle yapayım. Evet. Disable ve enable fonksiyonlarını değerlendirelim. Bunlar da zaten dersimizin son fonksiyonları. Disable fonksiyonu kullanıldığı formun yahut form kontrolünün devre dışı kalmasını sağlarken enable ise e, aktifleştirilmesini sağlamaktadır. Bunu da hemen şöyle örneklendirelim. E, form üzerinden name kontrolüne gidelim arkadaşlar. Bunu disable edeyim. Ardından aynı şekilde ilgili form kontrolünü enable edelim. Evet, şöyle formatlayarak tarayıcımıza gelelim. Şimdi bakın, disable dediğim zaman name form kontrolünün pasifleştirildiğini, enable dediğimde ise aktifleştirildiğini görmüş oluyoruz. Evet, böylece arkadaşlar bizler e, form yapılanmalarının state'lerini, yani durumlarını programatik olarak nasıl kontrol edebileceğimizi e, ve bu işlemleri yapabile, yapabilmemizi sağlayacak olan fonksiyonları incelemiş olduk. Hocam bu kritik bir yapılanma mıydı diye sorarsanız arkadaşlar, şimdi Angular mimarisi bir mimari adı üzerinde. Dolayısıyla belli başlı başlıkların altında kendine göre kritikler barındırmaktadır. Şimdi sen bu mimariyi öğreniyorsan tabii ki de bunları aklında tutacak şekilde böyle e, durmadan çalış, tatbik et demiyorum ama bunlarla ilgili ihtiyaç olduğu takdirde kullanabilecek kadar hasbelkader bilgiye sahip olmanız sizin bu mimariye hakimiyet derecenizi belirleyecektir. Tamam mıyız? İhtiyaç olduğunda hayat kurtaran bilgiler bunlar. Bu tüm mimariler için geçerlidir. Yani o anda öğrenme sürecinde çok anlam ifade etmeyebilir ama hele bir ihtiyacın olsun, o zaman ne demek istediğimi net bir şekilde anlayacaksın. Hele hele e, Angular ya da farklı bir mimarinin form yapılanması üzerinde bir istatistiksel operasyon yürütecekseniz bu fonksiyonlar sizin için oldukça önemli olacaktır arkadaşlar. Dediğim gibi böyle yapılanmaların bu tarz ihtiyaçlara istinaden kullanabileceğiniz fonksiyonların olduğunu bilmek kafidir. Ne zamanki ihtiyacın olur gelir kullanırsın. Daha da detaylı bir şekilde olaya hakimiyet sağlamaya çalışırsın. Tamam. Ee, tabii ki de bu Angular mimarisine dair eğitim serimizde yer yer, yani hemen hemen bütün başlıklarda bu şekilde detaylara temas ediyor olacağız. E, form yapılanmasındaki bir detayı da aradan çıkarmış oluyoruz böylece. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde yanılmıyorsam eğer validation yapılanmasını değerlendiriyor olacağız. Haliyle sonraki dersimizde görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.